Evet, merhaba sevgili yay burçları. Evet, zorlu iki bin yirmi yılının neredeyse yarısını yaptık. Şimdi Haziran ayının videolarını çekiyorum. Aa, zor bir dönem. Aa, hakikaten e, olay üstüne olay hem gökyüzünde hem de yeryüzünde. Zaten ikisi birbirinin bir çeşit aynası tabii ki. Am, ve e, geçen ay biraz daha sakin bir ay demiştim Mayıs ayında. Haziran ayı biraz daha hareketli. E, o, biraz değil, oldukça hareketli aylarından biri iki bin yirminin. Aa, şimdi Haziran ayının e, en çok etkilenen burçlarından biri de siz olduğunuz için Yay burcuyla çekimlerime başlıyorum. Ee, evet, Haziran ayı çok olaylı bir ay dedik. Hemen ayın başına itibaren başlıyor. Ee, bir kere e, tutulma e, şeyine girdik, mevsimine girdik tekrar. altı ay önce bir Ocak e, ayında oldu bu. Şimdi ikinci defa e, Haziran ayında tekrar gerçekleşmeye başladı. İlk tutulmamız beş Haziran'da Yay burcunda olacak. E, ve yani sizin burcunuzda. E, ve e, Yay burcundaki e, bu tutulma sizi nasıl etkileyecek? Sizi tabii ki çok etkileyecek. Yani siz merkezindesiniz bu tutulmanın. Sizin için büyük değişiklikler getirecek bir tutulma. Bence bu ayın da en önemli olaylarından birisi. E, peki bu tutulma bize neler gösteriyor? E, bu tutulma e, biraz e, stresli ve e, Güney Ay düğümüyle birleştiği için e, kendinizle ilgili bırak, bırakmanız gereken e, bir e, durumu gösteriyor. Yani kişiliğinizde, görünüşünüzde, belki son iki üç hafta çok fazla karşı tarafa odaklandınız. Eşinize, iş ortağınıza, on, onlarla ilgili konular gündeminizin merkezindeydi. Ee, burada e, bunu Venüs'ün de, Venüs de bir yandan geri gitmeye devam ediyor. Geçen ay başlamıştı geri gitmesine. Bu ay, ay neredeyse ay sonuna kadar, yirmi beş Haziran'a kadar geri gitmeye devam edecek. Sizin ilişkiler evinizde. Ee, şimdi bu ikisini beraber düşündüğümüzde bir kere ilişkileriniz kesinlikle e, büyük bir e, değişimden geçecek. Yani ilişkinizde değişiklikler olacak. Hani bu bugün olacak diye bir şey yok. Bu önümüzdeki bir buçuk yıllık bir süreç. Ama bunun ilk tetiklenmesi e, bu e, tutulma beş Haziran tutulmasıyla başlıyor diyebiliriz. Burada özellikle sizin kişiliğinizde gerçekleşecek olan bir e, değişim, bunun ilk işaretlerini dediğim gibi beş Haziran itibariyle alabilirsiniz. Veya sizin hayatınızda yine çok önemli bir, bir olayın meydana gelmesi. E, bu olay e, Mars'ta da kare yaptığı için Mars ve Neptün'le aileyle ilgili bir problem olabilir. Ailenizden herhangi birinin sağlık durumuyla, umarım böyle bir şey olmaz, bir e, sıkıntı olabilir. E, aileden gelen size karşı bir baskı olabilir. Yani bütün bunları, e, bütün bunların e, sizin kişi, sizin dünyaya bakış açınızda, fikirlerinizde bir değişime uğrayacağını söyleyebiliriz. E, bu değişiklik de e, eşinizin e, Belki eşinizle siz de bir anlamda e, belki biraz karşı karşıya getirebilir. Yani e, siz belki diyeceksiniz ki yani müzmin bekar bir yayken, yaylar sever yani özgürlüklerine düşkünlerdir. Bekar olanlar için söylüyorum. Hani böyle bir ilişkiniz vardı, çok da ciddiye almıyordunuz. Birden böyle siz de ben artık evlenmek istiyorum. Belki aile bireyleriniz yaşlandı, onların e, onları daha mutlu etmek için böyle bir görüşe geleceksiniz veya onlardan direkt bir baskı gelebilir, bununla ilgili bir şey olabilir. Veya evinizle ilgili bir problem sizin birlikte yaşamanızı zorunlu hale getirebilir. Yani böyle bir karşı tarafa böyle bir teklifle gideceksiniz. Ha, karşı taraf bu teklifi ne yapar? İlk başta belki çok o, e, şok, şaşırabilir. Hani sizde böyle bir değişim olacağını beklemiyor olabilir. Sizin kişiliğinizde, görüş, fikirlerinizde. E, bir anlamda böyle tam ne evet ne hayır diyebilir. E, bunu beklemekte fayda var. Hani bu sizden bağımsız olarak böyle bir durum gerçekleşebilir. Ee, siz de bir yandan ilişkiyi değerlendirip duruyor, duracaksınız. Yani tamam mı, devam mı, ne yapmalıyım, ee, daha mı ileri taşımalıyım, yoksa burada bitirmeli miyim gibi şeyler olacak. Ama hiç ben şöyle diyorum size, Venüs geri giderken kesinlikle son kararı vermeyin. Hani içinizde bir duygu olarak bir değişim, bu ilişkiye bakış açınızda bir değişiklik olabilir ama son kararı e, bu Venüs düz döndükten sonra yine sizin ilişki evinizde bu sefer şans dağıtmaya başlayacak. Temmuz ayına bırakmanızı öneririm. Belki de bu aranızdaki problemlerin de böyle bir düz, düz daha böyle bir e, düz, düzgün bir hale gelmesi olabilir. İlişkinizin bir adım ileriye taşınması olabilir. Yine Temmuz ayında bu ay gecikmeli olabilir haberler. Temmuz'un ortasından itibaren gelişmeli olabilir. E, evli olanlar için de eğer bir boşanma sürecinde olan bir yaysanız bu boşanma sizin e, bir şekilde sonuçlanabilir. Çok belki de uğraştığınız bir boşanma olabilir bu. Çaba sarf ettiğiniz ama sizin lehinize olacaktır. Ve burada bir yani bir bitiş ve bir bitişle beraber bir başlangıç söz konusu. Özellikle bir dahaki aydan itibaren. Hani böyle bir durum olabilir. E, bir dahaki bu e, aynı zamanda diğer başka açılarla birleştirdiğimde de e, şöyle bir durum da var. Eğer boşanma dönemindeyseniz e, yani nafaka açısından e, yani maddi olarak siz karlı çıkan taraf olacaksınız bu e, tartışmadan. E, yani bu ilişkilerle ilgili bir e, bir durumlar söz konusu ama bu durumların temel sebebi de sizin dediğim gibi kendi içinizde gerçekleşen değişimler. E, bu e, durum evet ayın ilk iki haftası bunlarla çok ilgilisiniz. on sekiz Haziran'dan itibaren on iki Temmuz'a kadar bu sefer sanki hepsi yetmiyormuş gibi de Merkür gerilemeye başlıyor. Merkür de sizin sekizinci evinizde gerilemeye başlıyor. Bu finansal konularla ilgili bir aileden beklediğiniz bir destek, bir bankadan gelecek bir kredi, bu tür şeylerde biraz gecikme olabilir. Ee, bunun haberlerini on iki Temmuz'dan sonra Merkür düz döndüğünde almaya başlarsınız. Hani Ben e, bu dönemde kredi, büyük borcun altına girme, büyük bir e, bu anlamda bir şey imza atma açısından uygun görmüyorum. on sekiz Haziran ve on iki Temmuz arasını. Hatta siz bu on sekiz Haziran'ı biraz daha genişletin. Yani on iki, on, on, on iki Haziran'dan itibaren böyle bir imza atmanız hani ileride yanılmanıza, yani be-, be-, beklediğiniz gibi olmamasına veya sizi zor durumda bırakmasına sebep olabilir. Eğer böyle bir kredi arayışı içerisindeyseniz on iki Temmuz'dan sonrasını beklemenizi öneririm. Zaten başvursanız da böyle bir gecikme olma durumu da söz konusu olabilir. Yine dediğim gibi bu nafaka tarzı şeylerde de böyle bir gecikme olabilir. Ee, biraz böyle başkalarının aldığınız desteklerde biraz, e, orada bir, e, bir gecikme olabilir veya çok önceden kaçırdığını düşündüğünüz bir büyük bir para böyle beklentisi, bir kredi olabilir, aileden gelecek büyük bir para olabilir, miras, nafaka gibi büyük miktarda paralar olabilir. Hani bunları tam böyle umudu kestiğiniz, daha önce kaçırdığını düşündüğünüz bir fırsatın tekrar gelmesi şeklinde de olabilir. Ben özellikle ama aileden gelecek destek diye düşünüyorum bunu. Ee, burada bir de yeni ay olacak yirmi bir Haziran'da, tam, e, yaz, e, gün dönümünde, e, ve, e, yılın en uzun günü biliyorsunuz. E, bu, e, yeni ayda, e, yine Mars'tan uzak da olsa bir kare alıyor. Yani Mars peşimizi bırakmıyor. İlk, e, dolunay, yay burcunun dolunayı da bunu da etkiliyor. Bu da finansal alanınızda yine, e, bir, e, başlangıç bu. Bir başlangıç. E, bu daha kuvvetli bir, e, daha bu dolunay, daha önceki ay tutulmasına göre beş Haziran'daki, bu yirmi bir Haziran'daki biraz daha kuvvetli etkileri olan bir şey. Daha uzun süreli bir etkisi olan bir şey. Hani bu, e, aynı zamanda çok, e, uzun zamandır gelen bazı, e, hayatınızda olan bazı şeylerin de artık son aşamaları diyebilirim parayla ilgili konularda. E, ve, e, burada bir yeni başlangıç var. Ama bu yeni başlangıç hani sizin kendi gelirlerinizi arttırmanızdan çok, e, eşinizin gelirlerinde artış olabilir. Artık hani belki son bir buçuk yıldır onun yaşadığı finansal sorunları bir çözüm olabilir. E, yine, e, ailenizden gelen bir destek olabilir. Ama bu destek biraz şartlı gelebilir. Çünkü, e, orada Mars var, bir kare yapıyor. Yani hani sizden de bazı talepleri olabilir ailenizin bu verecekleri destek karşılığında. E, böyle bir yardım alıyorsunuz. Yardım almanız da öneriliyor. Çünkü Kuzey Ay düğümü oradan şu an çıktı ama bu tutulma da yine bu Kuzey Ay düğümüne çok yakın. Yani, e, kendiniz hep uğraşıp başarmak, para konusunda özellikle uğraşmak yerine belki biraz da yardım almak, biraz da eşinize sırtınızı yaslamak. Yani biraz da hani hep ben başardım değil de biraz da destek alarak hani bir rahat nefes almak. Özellikle finansal konularda size şans getirecektir. E, bu tutulmayla beraber ben bunu olumlu olarak görüyorum, bu, bu, e, tutulmayı, e, güneş tutulmasını.
E, siz bu sizi maddi alanda etkileyecek. Ve son olarak da e, yirmi son iki açıya baktığımızda yirmi dokuz Haziran'da Mars nihayet bu Balık burcundaki biraz e, sıkıntı yaratan ve ortalığı tutulmaları da etkileyen, karıştıran etkisinden kurtulup e, Koç burcuna geçiyor. Burada size olumlu açı yapacak. E, yirmi dokuz Haziran'da oluyor bu ama e, bunu bir dahaki ay daha ayrıntılı anlatacağım ama burada sadece şu kadarını söyleyeyim. E, yirmi dokuz Haziran'dan yıl sonuna kadar Mars burada olacak ve sizi üçgen açıyla yeng-, e, aslanları ve yayları olumlu etkileyecek altı ay boyunca. Hani bazı başka burçlar zorlanabilir açıkçası ama sizi çok olumlu etkiliyor ve e, burada e, böyle bir o hayatınızda biraz hani bu son özellikle Haziran ayının tamamında belki yaşadığınız sıkıntıların, belki Mart ayı, Haziran ayı, hani bunların biraz artık bunlardan biraz kafanızı sıyırıp biraz daha hayatın eğlenceli taraflarına, spor yapmak olabilir. Ee, çocuklarınızla daha çok vakit geçirmek olabilir varsa çocuklarınız. Ee, on, ondan sonra e, yaratıcı bir projeye başlama, böyle evden iş kurma gibi ek işler yapmayla ilgili bir projeye başlama. Em, eğleneceğiniz e, konularla ilgilenme, e, romantizm açısından da yine bekarsanız yeni bir ilişkiyi başlatma Temmuz ayından itibaren. Özellikle Temmuz'da çok kuvvetli. E, o Temmuz ayını bu anlamda öneririm. E, yani bu anlamda sizi altı ay boyunca olumlu şekilde etkileyecek. Yani yaylar için Haziran'ı atlattıktan sonrası e, iyi diyebiliriz. Son olarak da otuz Haziran'da ama son e, Haziran'ın son iki haftasını da içine alacak şekilde otuz Haziran'da zirve yapıyor. Pluto ve Jüpiter birleşiyor. Bu sizin gelirler evinizde. Yani gelirlerinizde büyük bir değişim meydana geliyor. Büyük çapta. Yani böyle e, sarsıcı bir değişim. E, bunun bir e, benzeri de Nisan ayında, ilk bu açı üç kere olacak bu sene boyunca. Nisan ayındaki olayları düşününüz. Belki Nisan'da biraz karıştırdı bu alanı. Sizin gelirlerinizle ilgili kısmı. Bu ay ikinci bir şans geliyor burada. Bir dönüşüm gerçekleşecek. Yani gelir kazandığınız yerler, kaynaklar tamamen değişecek bu sene. Bu da ikinci olarak bu açı ikinci defa bu ay sizi yokluyor. Sonuncu da Kasım ayında olacak. Eğer bu ayda bir değişiklik olmazsa Kasım ayında da olabilir. E, bu e, açı kesinlikle burada sizin e, para kazandığınız yerleri, konuları tamamen dönüştürüyor, değiştiriyor ve bunun karşılığında da sizin önceki e, yaşam seviyenize göre sizi çok daha üste gelir gruplarına taşıyacak bir şeyin içine girebilirsiniz. Hani bununla ilgili bir gelişme olursa son iki haftasında Haziran'ın yine hani bu alanda da bir e, dönüşüm var. Ama bu biraz küllerinden doğmak gibi bir şey. Yani şimdi yaptığınızın böyle artık buradan yeterince gelir kazanamıyorum, çalışmama değmiyor hani diyebilirsiniz. Tamamen onu bırakıp çok bambaşka bir alanda çalışmaya başlayabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Ee, bir e, gayrimenkul yatırımından e, hiç böyle kimsenin beklemediği böyle bir yatırımdan bir gelir olabilir.
Ee, yani böyle yer altından çıkan madenlerle ilgili bir işiniz falan varsa onunla ilgili bir şey olabilir. Yani hatta bazıları gömü bile bulabilir yani hani bahçesinden. Hani o derece hani hiç böyle beklemediğiniz yerlerden para bulma da olabilir. Ee, büyük bir değişim. Ee, size hani bu para hiç beklemediğiniz bir yerden gelecek ama inanın ki bu parayı bugüne kadar yaptıklarınız, iyi niyetinizle insanlara olan da olumlu davranışlarınızı hak ettiniz. Böyle düşünün. Hani bu ay böyle bir fırsat çıkabilir. Sizin gelir kaynaklarınızı tamamen dönüştüren, aynı zamanda kendine güveninizi de bu anlamda yine bu finansal durumunuzdaki gelişmeyle beraber kendinize güveninizi de tamamen dönüştüren, eğer önceden böyle kendine güvensiz bir insansa sizi gerçekten farklı bir yere taşıyan bir etki bu. Çok dönüştürücü, güçlü bir etki sevgili yaylar. Evet, e, benim kanalımda e, belki artık devamlı izliyorsanız biliyorsunuzdur ama yeni başlayanlar için, takipçi olmayanlar için e, böyle astroloji ile ilgili aylık e, videolar çekiyorum. Onun dışında ara ara e, bazı konuklar da alıyorum. Onlarla da bazı astroloji konularını tartışıyoruz. Bu sene çok canlı bir yıl. Her ay takip etmenizi öneririm. Um, bu konuda ilginizi çekiyorsa kanalıma lütfen üye olmayı unutmayın. E, e-mail adresim de e, kanalımda var. Eğer e, hani benimle temasa geçmek isterseniz oradan geçebilirsiniz. E, yorum yazmayı unutmayın. Eğer söylediklerim çıkarsa veya orada ilginizi çeken bir şey varsa yorum yazmayı unutmayın. E, güzel bir ay olmasını diliyorum sizler için. Lütfen videomu beğendiyseniz be- beğen tuşuna basın, e, paylaşın e, insanlarla ve herkes de bu yay burcu olan arkadaşlarınız da bunu izleme şansı bulunsun. E, diğer burçları da yay burcunun arkasından çekmeye devam edeceğim. Hepinize harika bir ay diliyorum sevgili yaylar. Çok yoğun bir Haziran ayı. Onun için hani size öncelik verip bu, bugün yüklemeyi düşünüyorum bu videoyu. Çünkü siz bu olayların hemen hemen merkezinde olan burçlardan birisiniz. Ee, umarım güzel bir ay olur. Umarım bütün bu e, ani gelişmeler, değişimler sizin hayatınızda çok güzel e, gelişmelere sebep olur. Bunu inanın ki bu aydan itibaren hissetmeye başlayacaksınız. Yayların hayatı tamamen değişiyor önümüzdeki bir buçuk yıl içinde. Evet, harika bir Haziran ayı diliyorum sizlere ve en kısa zamanda yeni videolarla görüşmek üzere diyorum.